Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün birlikte piramitle, piramitle birlikteyiz. Arkadaşlar.
Bonus sandıkta bir şey var. Ya kazmayı bana ver kanka ya.
Lan kanka bir dakika, ben piramitteyim. Piramit buldum. Bak tuzağa yakalanmadım inan ki.
Evet arkadaşlar, şimdi biraz ses çıkabilir. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi bunları da kıralım.
Arkadaşlar bir sürü şey buldum. Kanka yanıma gel. Çok güzel şeyler var.
Kaktüs o ne ya? Oha!
Oo, oo, oo. Demir buldum.
Göstereyim.
Demir buldum. Efsane elma. Altın elma.
Oha! Benim şu an zenginliğim.
Neyse şu pembeden al.
Zengin şu an.
O üç, üçlü ben kapaklıdan aldım.
Oha. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. Çınar kanalına. Çınar arkadaşlarına söylüyorum. Diğer tanıdıklarıma söylüyorum.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet bu, kanka şunları da alalım. Ne, ne güzel ben zengin.
Kanka bana.
Aa,
Evet arkadaşlar.
kardeşi adı da söyleyeyim mi size?
Ya söyleme.
Neyse boş ver boş ver.
Ya o kadar ama ya Umut ya çok şanslısın.
Tamam ben bir sürü şey verdim.
Ya bana bir tane sandık bırak ya.
Tamam o da senin olsun bari.
Bana güzel bir şey ver ya, her şey senin.
Aa bak şurada bak şurada T N T vardı inan ki. Aa bak T N T varmış. Benim iki tane T N T'm var.
Ya bu ne ya? Ya bir gelin şuraya.
Eyvah arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar.
Asla ben geçeyim mi? Ben geçeyim mi? Var Umut. Umut ben geçeyim.
Evet arkadaşlar şimdi.
Ben de bir yere gidip geleceğim. Sen Çınar, sen git içeride otur, bir gün Çınar'ı eve götürüyor. Sen Çınar, Çınar bir gün otur.
Ne?
Sen git şu içeride otur.
Ne?
Sen ben bir teyzenle bir şeye gidip geleceğim.
Arkadaşlar.
Umut yemin kurban olayım kavga etmeyin Çınar'la, tamam benim aklım.
Yo yo sen Çınar'ı bırak.
Arkadaşlar. Evet.
He Çınar gelecek mi? Aa sen nerede?
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Otur içeride oturup kavga yapıyorsun. Dilek abla.
Ya otur hadi bir yerde.
Burada bir dakika. E, burası se- çok sesli. Bari şurada konuşalım.
Çok ses var arkadaşlar.
Arkadaşlar şurada.
Bak.
Anne
Bak bu çocuğa dokunursanız ikinizi döverim. Çocuk hastadır.
Ay arkadaşlar.
Ya Umut bana hiçbir şey vermedi.
Dur bir dakika şuraya tırmanacağım.
Küstüm Umut ya.
Dur gel gel ben tırmanacağım. Ne oluyor ya? Eyvah yukarı çıktım ben. Kanka sen ışınlanırsın. Amına koyayım.
Arkadaşlar boş verin. Video çekiyoruz.
Lan lan bana niye?
Evet arkadaşlar. Evet.
Ay pardon.
Ya ne yapıyorsun Umut ya?
Ya pardon ya, neyse gel. Gel. Neyse arkadaşlar boş verin.
Evet.
Bak sana şeyi vermem şu elimdeki.
Ya bana hiçbir şey vermiyorsun. Ben kendim giderim o zaman, küstüm sana ya.
Ya dur sana ne vereceğim.
Ya güzel bir şeyler ver. Kötü saçma saçma şeyler verme. Hadi ya bir şey ver.
Kanka sana demir vuracağım.
Yes tamam.
Aa bu çok önemli makas. Makası yap. Makas yap çok önemli.
Aldık mı?
Ben makas yap çok önemli.
Ne işimize yarayacak?
Onlar koyun öldürmü öldürdüğümü.
Aa, kemik tozuyla şey yapabiliyoruz.
E, kemik tozu önemli.
Evet arkadaşlar. Eşya yapma masası var mı sende?
Arkadaşlar. Eşya yapma masası mı?
Var mı? Bende var.
Ben aa, altın elma yiyeyim mi?
Yeme, boşuna harcama.
Çok acıktığımda yerim. Değil mi Çınar?
Hı hı. Hayır, hayır, hayır. O, yeme, başka yemekler ye. O hiç yeme onu. Kalsın. Başka bir zaman yersin. Ya öf ya, benim şansım Umut her, her şeyi aldı, bana hiçbir şey vermedi.
Arkadaşlar neyse ya boş verin. Çınar'ı.
Oha, burada bir sürü var. Zengin olduk.
Lan köy köy köy.
Zengin olduk. Zengin olduk. <laughs> Aa, bana ne bana ne kırıyorum.
Aldık.
Her şey benim, her şey benim.
Lan ben de geleceğim, dur ben de geleceğim.
Uy.
Arkadaşlar Çınar çıldırdı.
Wow. Evet tamam.
Arkadaşlar Çınar çıldırdı çıldırdı. Evet. Madde sıfır ışınlan ışınlan. Çok güzel evet.
Aziz aziz.
Kanka kankayı bulalım ya.
Ya. Ne oluyor? Hayır. Örümceklere girdim. Aa, aa, yardım et. Yardım et, yardım et.
Aa köylü.
Yardım et. Ya sen deli misin?
Ana.
O zombi köylü. Ya yardım et.
Lan lan köylü. Lan sat. Allah'ını ya öldüm. Ya dur senin yanına ışınlanacağım. Işınlan.
Oh. Şunu, şunu.
Allah'tan şükür. Oy.
Şunu kırmamız yedi saat sürecek.
Aa! Dur. Bak şunu Çınar.
Ya arkadaşlar.
İlk önce şunu kıralım. He kırdım. Benim sayemde. Aa kanka. Ya.
Öldür şunu kanka.
Burası tahta değil. Lan burası tahta.
Kanka.
Burada hiçbir şey e, ananı ya. Ya yine mi şu
Evet arkadaşlar. Ee, şöyle, şöyle, şöyle.
böyle toprakları?
Ee, şöyle. Oh, zenginiz. Zenginiz. Tencere. Tencere, tava, kuşkava.
<laughs> Kuş kavalda penaltıyı vurdu, gol attı.
Kuşkava. Kuşkava, kuşkava, kuşkava.
Penaltı. Gol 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 gol.
Zenginiz, zenginiz, ağlayın. Şşt, kanka ne bakıyorsun oğlum? Ne bakıyorsun? Ya vurmuyor.
Lan benim karnım nasıl açtı şimdi orada?
Oy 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 nasıl vuruyor?
Lan burada öldüm. Oh, çok güzel bir şey oldu.
Dünya oluştu ya. Ya ne oluyor ya telefona?
Aa, lan ekmek yapacağım. Ekmek yapacağım. Ekmek. Daha daha aradan ne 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 zaman işe geçti?
E ben niye saman alamıyorum?
Dur ya. Aradan ne ara yedi dakika geçti?
Kanka.
Arkadaşlar Çınar interneti çekmiyor. Be.
Evet arkadaşlar.
Aa, dur. Benimki de çekmiyor.
Evet arkadaşlar.
Arka evet arkadaşlar. Bende buğday var Çınar.
Şu an bütün misafirler bir yandan bağırıyor, bir yandan
Evet. Sizin için her şey yapıyoruz ve kanalımıza abone olun, like atın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada özür dileriz.
Ve
Herkes bağırıyor, çağırıyor.
like atmanıza gerek yok da abone olmanız çok önemlidir.
Saçmalama. Like da atın, abone de olun arkadaşlar.
Mesela o buğdaylara bak, zenginim. Benim bir sürü buğdayım var.
Dur, telefona bir şey oldu, internet.
Lan oğlum buğday olduğunda ne güzel şeyler.
Arkadaşlar.
İnternet net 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 net. İnternette yalan oldu. Yalan oldu, yalan oldu. Şimdi benim var. E, dur ben de ben de şununla Çınar'ın yanına oturayım en iyisi arkadaşlar. Oradan ne oldu? E, lan sen orada kitaplık mı buldun?
Evet.
Bana o nerede? Köyü patlatalım mı?
Ne hayır ya.
Neyse arkadaşlar.
Çakmak taşı lazım.
Niye? Lan
Kanka samanla ne yapılıyor?
lan köyü.
Buğdayı ne yapacağız? Buğdayı ne yapacağız? Buğdayı ne yapıyoruz? Buğdayı ne yapıyoruz? Buğdayı ne yapıyoruz?
Veya buğday yemek yemek. Buğday bir yemek.
Budayı ekecek miyim?
Eğer bu ekmek, şu ekmekleri to to
Aa burada tohum, bende tohum var. Tohum ekeyim.
Arkadaşlar şuna ne güzel hayatımız var dünyada. Ananı lan zombi geldi göz zombi. Lan kanka yardım. Bende şey yok. Kanka ölüyorsun sen bile.
Hayırdır birader?
Lan ben
Hayırdır oğlum, bura bizim köy mü?
üç vuruşta böyle ölürsün.
Evet.
Ha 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 ha. Buranın kralıyız. Ha ha ha.
Şunlar, ben tohum ekiyorum arkadaşlar.
Aslanla sanat ödevi. Tamam oyna kızım.
Evet arkadaşlar.
Eslem kardeşle oyna tamam mı?
Bunlar ne ya? Ben tohum ekiyorum.
Burada bir şey yokmuş arkadaşlar.
Dur. Burada ekebilir miyim?
Kanka canımı lan can, canımız gittiğinde altın elma yiyelim mi veya karnımız açsa?
Ne? Benim canım biraz aç.
E, arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ark lan zombi var. Kasklı zombi var. Kasklı. Altın elmayı yemek zorundayım kanka. Kanka altın elmayı yemez, yemek zorundayım. Çünkü hemen öleceğim ben.
Öf sen de hemen hemen bir şey yiyorsun he. İlla altın elma yemem. Lan başka yemeğin yok mu ya? Başka yemek ye.
Yok. Lan orada lan öleceğim. Aa buğday. Buğday var. Bir sürü buğdayım var. Amına koyayım. Lan ya.
Hı.
Lan
Ya. Ölmesin. Ye ye altın elmayı.
Lan kay. Ya al. Allah belanı vermesin zombilerine be. Hemen de şeyim bitti.
Ya internet oyunu çok şey.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir dakika. Ve hemen gittim. Gidip geleceğim.
Ben
Bir dakika arkadaşlar, Çınar nerede? Kanka sen orada. Lan oraya girme.
Bir şey olmaz internete.
Gel burada gel. Buraya gel. Burası, burası olur mu? Öyle arkadaşlar. Ben biraz acıkmıştım, yalan oldu, acıktım. Hayır oğlum, kapı kapı. Hayır kapı.
Gidiyorum kanka. Atamıyorum. Atamıyor mu? Atamıyor mu? Atamıyor mu? Hiç atamıyor.
Aa, evet.
Atamıyorum şu. Şu kardeşim tanesini. Hayırdır?
Evet arkadaşlar.
Oo.
Şimdi internet çekmedi.
Lan ben.
Ne yaptım?
Ya.
İşimiz zor kanka. Şimdi size hayırdır bir Allah deme dediğim anda.
Ya.
Ya insan insan bir kere vurar ya.
Ay gerizekalı boş ver. Arkadaşlar yine şunlardan da bıktım ya.
Buraya gelin. Ne yaptın oğlum?
Lan deniz.
Al. Böyle öldürürler işte.
Lan deniz altında bir şey var.
Bunlar da ben yapacağım. Aa, kurabiye yapabiliyorum ben. Sekiz tane kurabiye yaptım. Bunlar
Nasıl?
ama zor, çok zor yapılıyor.
Lan nasıl yapılıyor bu?
Çok zor, çok.
Neyle yapılıyor?
Çok zor.
Tohumlarla.
Tohum da lazım. Burada. Dur kurabiye yap.
Tohumlarla mı? Lan köpek balıkları var.
Yarım geçtim. Ne kadar zenginim. Ben de
Daha çabuk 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 öldür. Lan altın zırhlı. Altın zırhlı. Altın zırhlı bir şey buldum. Altın zırhlı. Altın zırhlı iskelet beni öldürdü. Kanka ben ya benim konuma ışınlanma.
Evet arkadaşlar.
Amına koy.
Açlık.
Lan burada bir kişi daha var.
Aa, ayva yedi.
Ya ben öleceğim.
Ya yüz
Ya sende altın var mı? Bende altın yok. Buğdayla ne yapılıyor?
Buğday bir de tohumla çok güzel şeyler yapılır. Kakao çiçeği. Çi, çi, Çekirdek, çekirdekli, çi, çi, çekirdekleri. Ya korkma ya. Ya salak mısın ya? Ya arkadaşlar gerçekten bu Umut o kadar korkak ki anlatamam.
Arkadaşlar. Ya.
Ee, böcekten hep korkuyor arkadaşlar.
Yemin ben.
Ben hiç korkmuyorum. Bir tane koyuyorum ölüyor. Ama Umut, Umut hemen korkuyor, ağlıyor.
Ya bende bile kılıç yok. Oha amına koyayım ya. Hemen şey olmuyor ya. Ben kaçacağım. Ben diğer taraflara kaçacağım. Lan bir kişi gelin.
Evet arkadaşlar. O yüz kişi dalıyorlar. Hayırdır oğlum? Benim evim bura. Ben ben uyuyacağım. Bir tane yatak yapabilirim. Ama illa yeşil yatağımı mı harcayayım?
Ananı.
Ya ne kadar korkaksın.
Ha.
Yanıma ışınlan kanka.
Ya bunlar çok kötü, gerizekalı ya.
No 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 no. yirmi saat kırılmıyor.
Ya kanka bana da
Ha, gel sen kurabiye atacağım.
yok, atma atma.
Al şunlar senin olsun.
Dur dur bir dakika, ben kendime e,
Kurabiye senin olsun al.
çalışma masası var mı?
Alsana kurabiyeyi. Aldım.
Tamam aldım aldım. Ya ben T M C Kanka sende şey var mı?
Bu çalışma masası.
Bir tane yatak yap. Ee, iki tane yapabiliyor musun?
Bende bir tane var yatak.
Bir tane.
Hayır.
Yapabiliyorsan bir tane yapsana. Sana, sana
Bir tane yapabiliyorum ama öbür yatağım gidiyor.
nasıl? Ya. Aa, olta yapabiliyorum. Aha! Lan olta yapabiliyorum.
Ben beş tane ekmek yap. Buğday al. Ekmek yapabiliyorsun.
Buğday mı?
Evet.
Alan altmış altı ekmek.
Sana kılıç yapayım mı?
altmış altı ekmek. Yap yap yap. Yap yap yap.
Ya bana verecek misin ya? Benim altı tane var.
Sana bir sürü veririm.
Adamsın. Tamam balyası. Ben dalacağım.
Açın kapıyı.
Tutmayın.
Oo, o.
İnsanı sinir eden
Zombi.
şey.
Ve örümcek.
No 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 no.
Bari golem yapabilsek.
Hayırdır abi? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Abi sen neredesin Çınar?
Lan bir şey kırdım, yeri sapan oldu.
Yakınlarda. Lan yakınlarda canavar var.
Tamam yakında canım. Kanka gel şunların bir işini bitirelim. Birader, birader, birader.
Lan birisinde kü- ne tür kürek mi ne bir şey var. Nature mı?
O demir herhalde.
Bir şey çıktı mı?
Bok yiyeyim mi?
Nature kılıç mı?
Neyse
O yok amına koy.
Evet, video çok uzun sürdü arkadaşlar. Video burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Evet, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de mi?
Sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Ben de ben de mi video bitirsem? Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Şu an inşallah kanalıma abone olmuşsunuz, like atmışsınız. Lütfen kanalımıza abone olun, like atın, sonra kapatıyorum. Hadi görüşmek üzere.